Merhaba, aba Psikoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size sanat terapisini anlatacağım. Sanat terapisi en genel tanımıyla insanların kendini ifade edebilmesi ve başkalarıyla iletişim kurabilmesinin bir yoludur. Özellikle sözlü iletişim kurmada zorluk çeken insanlar için alternatif bir psikoterapi yöntemi olarak sanat terapisi kullanılır. Sözlü iletişim problemi olmayan kişiler için de oldukça etkili ve keyiflidir. Bu terapi yönteminde sanatsal materyaller kullanılıyor ve kişinin iç dünyasının dışarıya yansıması sağlanıyor. İşitme, dokunma, görme gibi duyuların hepsi bu terapi tekniğinde aktarım aracı olarak kullanılıyor. Uygulamalara ve kişilere bağlı olarak sözel iletişim de sanat terapisinin içinde yer alabiliyor. Yani aslında paylaşım periyodu da kullanılıyor. Sanat terapisinde amaç sanat yapmak, sanatsal nitelikli bir üretimde bulunmak değil. Önemli olan sanat yoluyla duyguları dışa vurmak. Peki sanat terapisinin sanat etkinliğinden farkı ne? Sanat terapisi herhangi bir alanda yetenek gerektirmez. İyi resim çizmek veya müzik kulağına sahip olmak gerekmez. Terapi sırasında nasıl sanat yapılacağı anlatılmaz. Yapılan üretimin ya da etkinliğin gelişmesi için belirli kurallar ve yükümlülükler verilmez. Yani bu bir resim dersi ya da çizim dersi değildir. O yüzden kesin ve belirli kuralları yoktur. Katılımcılar estetik bir beğeniye göre yargılanmazlar ve eserlerde kişisel yorumlarda bulunulmaz. Şöyle sorular sorulur mesela. Kağıtta hangi duygular var anlatmak ister misin gibi. Ve böylece bu sorularla da kişi kendi duygularını aktarma, ifade etme yolu bulur. Sanat terapisinin sanat etkinliğinden ayıran en önemli farklılıklardan biri sanat terapisinin yapılandırılmış olmasıdır. Yani uygulamayı uzman bir psikolog verir, yönergeler verir ve ne yapılacağı, ne şekilde, hangi malzeme kullanılacağı, hangi sanat dalını kullanacağı daha önceden bellidir. Sanat terapi seansında kişi kendi istediği kadar kendini açar, ona bir baskıda bulunulmaz. Paylaşmak isterse kendi duygularını aktarır. Eğer grup terapisi yapılıyorsa diğer kişilerin resimlerine, kendi yorumlarında bulunabilir. Ama bunlar sadece paylaşım şeklinde, duygu paylaşımı ve his paylaşımı şeklinde olmalıdır. Peki neden sanat terapisi? Sanat terapisi, terapist, danışan arasında üçüncü bir bölge olan sanat nesnesi aracılığıyla güvenli bir bölge oluşturur. Sanat nesnesi, danışan ve terapist arasında geçiş nesnesidir. Yani küçük bir çocuğu düşünelim. Annesinin memesinden koparken önce emzik veriliyor. Daha sonra aslında annesinin memesinden uzaklaştırılıyor. Sanat nesnesi de burada benzer işlevi görüyor. Eğer kişi terapiste doğrudan aktarım yaparken gerginlik yaşıyorsa önce çizdiği resimle iletişim kuruyor. Örneğin mandala boyama çalışmalarını düşünelim. Mandala boyarken bir meditatif bir hal alırız, gerginliğimiz azalır. Terapist ve danışan arasında mandala çalışması yapılırsa gerginlik azalabilir. Resim bu noktada karşıdakiyle iletişimde köprü görevi görüyor. Mesela mental retardasyonu, yani zihinsel geriliği olan çocukları düşünelim. Çocuklarda sözel ifade kısıtlıdır. Burada ritim enstrümanları, ses çalışmaları yapılabilir ve böylece karşı tarafla iletişimleri gelişebilir.
Sanat terapisi şimdi ve buradaya odaklanmamıza yardımcı olur. Hayatının belli bir döneminde psikoz geçirmiş olan ya da hala psikoz içindeki bir birey düşünelim. Bu birey halüsinasyonları sebebiyle acı çekiyor ve bulunduğu anda var olamıyor. Resim yaparken ya da boyalarla ilgilenirken düşüncelerine, yani halüsinasyonlarına, hezeyanlarına odaklanmak yerine kişi o anda kalabiliyor. Sanat terapisi aynı zamanda basit bir yaratıcı üretim süreci. Bu üretim sürecinde rahatlamayı sağlayan şey nitelikli bir eser vermekten çok yaratım sürecinin kendisi. Sağ beynimiz daha çok yaratıcılığı, hisleri, duyguları içerir. Sol beynimiz de daha analitik, rasyonel düşünmeyi içerir. Sanat terapisinde bu iki beyin de koordine şekilde çalışıyor ve zihinsel rahatlama sağlanıyor. Sanat terapisinde üretim aşamasında sağ beyin çalışırken paylaşım aşamasında da sol beyin çalışır. Yani iki beynimiz de koordine halde çalışır. Bu yüzden zihinsel olarak dengeyi sağlarız ve kendimizi rahat hissederiz. Kişi bilinçaltına ittiği, bastırdığı ve aynı zamanda davranışlarını etkileyen durumların farkına sanat terapisiyle varabiliyor. Terapi seansı boyunca yapılan basit sanatsal üretim, sezgi ve ilhamla kendimizi keşfetmemizi sağlıyor. Psikoloji ile ilgili güncel gelişmelerden haberdar olmak için aba Psikoloji sosyal medya hesaplarını takip edebilir, YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.